Değerli arkadaşlar, Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndan bahsedeceğiz. Bu kanunu bölümler halinde anlatmanın daha mantıklı olacağını düşündüm ve belli bölümler halinde devam edeceğiz. Bugünkü bölümümüzde bir başlangıç yapalım. Kanunun kapsamından bahsedelim. Her kanunda olduğu gibi altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda bir kapsamı var. Genel ve katma bütçeli kurumlarda, il özel idarelerinde, belediyelerde, İl özel idareleri ve belediyelerin kurdukları birliklerle bunlara bağlı döner sermayeli kuruluşlarda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında personel görevlendiriliyor. Yine kefalet sandıkları, beden terbiyesi bölge müdürlüklerinde de aynı şekilde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında personeller, devlet memurları görevlendiriliyor. Bir de şunu eklemek lazım. Sözleşmeli ve geçici personel hakkında bu kanunda belirtilen özel hükümler uygulanır. Hani birebir aynısı değil ama belli farklılıklar sözleşmeli ve geçici personellerde mevcuttur. Şimdi bu kanunun kapsamında olanların yanında bir de kapsam dışında olanlar mevcut. Bunlar, örnek veriyorum, Anayasa Mahkemesi üyeleri, yedek üyeleri ve raportörleri hakkında bu kanunun hükümleri uygulanmaz. Yani örnek, örneğin bir memuriyete giriş ya da Anayasa Mahkemesi raportörü olma arasında usulen de şeklen de belli farklılıklar var. Yine hakim savcılık mesleklerinde ve bu mesleklerden sayılan görevlerde bulunanlar kendi kanunlarına tabiler. Danıştay, Sayıştay meslek mensupları, Sayıştay savcı ve yardımcıları, üniversitelerin akademik personelleri. Şimdi kanun aslında bu üniversitelerin akademik personelleriyle ilgili spesifik belirlemeler yapmış ama ben genel olarak üniversitelerin akademik personelleri şeklinde aldım buraya. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası üyeleri, Genelkurmay Mehteran Bölüğü sanatkarları, devlet, belediye, opera, bale, orkestra, konservatuarları da bulunan belli memurlar, hepsi değil ama belirli düzeydeki sanatkar memurlar yanlış hatırlamıyorsam. Kanunda burayı da yine spesifik olarak vermiş. Ama biz biraz daha genel bir çerçeveden baktığımız için daha geniş bir kapsamda değerlendiriyoruz. Spor Toto Teşkilatı personelleri, Türk Silahlı Kuvvetleri personelleri, Emniyet Teşkilatı personelleri de yine kapsam dışındalar. Aslında belirli noktalarda bu kanundan da yararlanıyorlar ama örnek veriyorum, bir emniyet teşkilatında P V S K dediğimiz Polis Vazife Selahiyet Kanunu var. Oradan gerekli çalışmaları yapıyorlar. Şimdi bu kanunun bir amacı var. Nedir amacı? Kanun diyor ki ben, daha doğrusu kamu idaresi diyor ki ben devlet memurlarını alacağım, memurları yetiştireceğim. Yetiştirdiğim memurları belirli hizmet şartlarında çalıştıracağım.
Seçeceğim personeller belirli niteliklere haiz olacak ve bu personeller ilerlerken, yükselirken belirli kıstaslara, uygulamalara, unsurlara tabi olacaklar. Kanun genel itibariyle memurlarla ilgili yürütecek bütün özlük işlemlerinden bahsediyor. Yani slaytımızda da var. Hizmet şartlarını, niteliklerini, atanma ve yetiştirilmelerini, ilerleme ve yükselmelerini, ödev, hak, yükümlülük, sorumluluklarını, aylıklarını, ödeneklerini ve diğer özlük işlemlerini belirlemektir. Devlet Memurları Kanunu belli başlı ilkelerden meydana gelir. Bu ilkeler üç tane: sınıflandırma, kariyer, liyakat. Şimdi sınıflandırmada devlet kamu hizmetlerini görürken memurları belirli sınıflara ayırıyor. Örneğin sağlık hizmetleri ve yardımcı sağlık hizmetleri sınıfı, mülki idare hizmetleri sınıfı, eğitim öğretim hizmetleri sınıfı, yardımcı hizmetler sınıfı, genel idare hizmetleri sınıfı gibi sınıflarımız var. Bu sınıflara ayırıyor ki belirli niteliklere sahip personellerin belirli sınıflarda istihdam edilmeleri sağlanıyor. Ya da bunun yanında yapılacak düzenlemeler, denetlemeler, kontroller gibi durumlarda da belli sınıflara haiz nitelikler belli sınıflar çerçevesinde değerlendiriliyor. Yine kariyer gibi bir ilkemiz var. Kariyer ilkemizde de devlet memurlarının sınıfları içerisinde yükselebilecekleri en yüksek dereceye yeterli niteliklere haiz olmaları durumunda yükselebileceklerini ifade ediyor. Liyakat ilkesi de aşağı yukarı kariyer ilkesinin bir benzeri de liyakat ilkesi için söyleyebiliriz. Devlet memurları işe alım sürecinden görevde yükselmesine kadar belirli şartları, belirli nitelikleri taşıyor olmaları halinde işe alımları, görevde yükselmeleri ve ödenek, aylık gibi haklarından yararlanabiliyorlar. Bunlardan bahsediyor bu üç ilke. Bir de altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda istihdam şekilleri var. Daha önce bu istihdam şekilleri dört taneydi. Geçici personel kaldırıldı. Memur, sözleşmeli personel ve işçi şeklinde yürüyor. Örneğin ilk olarak memurdan başlayalım. Memur kanunun tabiri şöyle. Mevcut kuruluş biçimine bakılmaksızın devlet ve diğer kamu tüzel kişiliklerince genel idare esaslarına göre yürütülen, bu altını çizdiğim yerler önemli. Asli ve sürekli kamu hizmetlerini ifa, ifa ile görevlendirilenler. Asli ve sürekli kamu hizmetleri. Politika tespiti, araştırma, planlama, programlama, yönetim ve denetim gibi işlerde görevli ve yetkili olanlar da memur sayılır. Geçelim sözleşmeli personele. Kalkınma planı, yıllık program ve iş programlarında yer alan önemli projelerin hazırlanması, gerçekleştirilmesi, işletilmesi ve işlerliği için şart olan, yine bu noktada çok önemli, zaruri ve istisnai hallere münhasır olmak üzere, yani sözleşmeli personel olma, alma durumu istisnai bir durumdur esasen.
Zaruri ve istisnai hallere münhasır olmak üzere özel bir meslek bilgisine ve ihtisasına ihtiyaç gösteren geçici işlerde Cumhurbaşkanı'nca belirlenecek esas ve usuller çerçevesinde ihdas edilen pozisyonlarda mali yılla sınırlı olarak sözleşme ile çalıştırılmasına karar verilen ve işçi sayılmayan kamu hizmeti görevlileridir. Yani zaruri ve istisnai bir durum olacak. Bir de mali yılla sınırlı olacak. Yani bir sınırı olmasaydı ve istisnai durum olmasa da münferit bir durum olsaydı zaten sözleşmeli personel kavramı olmazdı. Memur kadrolarında istihdam edilebilirlerdi. Son olarak işçiler. İşçilerden bu kanunda bahsediliyor ama işçiler bu kanuna tabi değil. Bu kanun hükümleri işçiler için uygulanmıyor. altı yüz elli yedi sayılı kanun işçileri şöyle tanımlıyor. Yukarıda bahsettiğimiz istihdam şekilleri dışında kalan, yani memur ve sözleşmeli personel dışında kalan ve ilgili mevzuatı gereğince tahsis edilen sürekli işçi kadrolarında belirsiz süreli iş sözleşmeleriyle çalıştırılan sürekli işçiler ile mevsimlik ya da kampanya işlerinde yahut orman yangınıyla mücadele hizmetlerinde ilgili mevzuatına göre geçici iş pozisyonlarında altı aydan az olmak üzere belirli süreli iş sözleşmeyle çalıştırılan geçici işçilerdir. Dediğim gibi altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu işçilerden bahsediyor bir istihdam şekli olarak ama altı yüz elli yedi sayılı kanun işçiler için bir hüküm ifade etmiyor esasında. Devlet memurlarının kamu hizmeti görürken uymak zorunda oldukları belirli sorumlulukları ve gerçekleştirmek durumunda oldukları belirli ödevleri var. Bunlardan bahsedelim. İlk olarak sadakat. Kanunun tabirleriyle başlayıp sonra yorumlayalım isterseniz. Devlet memurları Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına ve kanunlarına sadakatle bağlı kalmak ve milletin hizmetinde Türkiye Cumhuriyeti kanunları sadakatle uygulamak zorundadırlar. Kamu hizmetine giren devlet memurları <coughs> anayasaya ve kanunlara, daha doğrusu meri mevzuat neyi uygun görüyorsa millete hizmet için mevzuatın uygun gördüğü şart, şekil, şekil şartlarına uyarak görevlerini ifa etmek durumundadırlar. Daha doğrusu bunu şuradan da hani sınavlar için öyle de aklımızda kalabilir. Sadık kalma özelliği olmalı devlet memurlarının. Devlete sadık kalmalı, millete sadık kalmalı diye kafamızda böyle kodlayabiliriz aslında. Tarafsızlık ve devlete bağlılık. Aslında sadakat ve tarafsızlık, devlete bağlılık, bu ödev ve sorumluluklar birbirinden aslında keskin çizgilerle ayıramayız. Devlet memurları siyasi partiye üye olamazlar. Herhangi bir siyasi parti, kişi veya zümrenin yararını ya da zararını hedef tutan bir davranışta bulunamazlar. Görevlerini yerine getirirlerken dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep gibi ayrım yapamazlar. Hiçbir şekilde siyasi ve ideolojik amaçlı beyanda ve eylemde bulunamazlar ve bu eylemlere katılamazlar. Zaten altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz yirmi beşinci maddesini daha sonraki bölümlerimizde inşallah işleyeceğiz. İşlediğimizde göreceğiniz üzere burada belirtilen, yapılmaması emredilen, yani uyulması gereken kuralların uyulmaması durumunda zaten mevcut cezaları da var.
Yani işte aylıktan kesme, kademe ilerlemesi, hatta buradakilerin büyük bir çoğunluğu memurluktan çıkarma cezasını gerektiren fiiller esasında. Davranış ve işbirliği. Devlet memurları resmi sıfatlarının gerektirdiği itibar ve güvene layık olduklarını hizmet içindeki ve dışındaki davranışlarıyla göstermek durumundadırlar. Devlet memurları esasen devleti temsil eden memurlar, devletin sahadaki yüzü diyebiliriz devlet memurları için. Belli bir davranış niteliğine sahip olmalı. Yani kamuyu temsil ettiği için herhangi sıradan bir vatandaş gibi davranmak yerine devlet gibi davranmak zorundadır. Ve bu işlevini yaparken de kamu kurumları arasında işbirliği, koordinasyon olmalı. Ya da kamu personeli arasında bir koordinasyon olmalı. Yurt dışında davranış. Devlet memurlarından sürekli veya geçici görevle veya yetişme, inceleme ve araştırma için yabancı memleketlerde bulunanlar devlet itibarını veya görev haysiyetini zedeleyici fiil ve davranışlarda bulunamazlar. Yine yurt dışında da olsa devlet memurunun uymak durumunda olduğu yükümlülükleri mevcut. Bunlarla ilgili de yine uyulmaması durumunda yaptırımları mevcut yine altı yüz elli yedi sayılı kanunda. Devlet memuru hiçbir şekilde yurt içinde ya da yurt dışında devlet itibarını zedeleyici hareketlerde, hal ve davranışlarda bulunamaz. Bu ne kadar yurt içi için geçerliyse yurt dışı için de geçerli. Amir durumunda olan devlet memurlarının sorumlulukları. Devlet memurları amiri oldukları kuruluş ve hizmet birimlerinde kanun ve diğer mevzuatla belirlenen görevleri zamanında ve eksiksiz olarak yapmaktan ve yaptırmaktan, mahiyetindeki memurlarını yetiştirmekten, hal ve hareketlerini takip ve kontrol etmekten görevli sorumludurlar. Yine amir durumunda olan devlet memurlarının memur durumun memurlardan bir tık daha sorumlulukları fazla diyebiliriz. Şöyle ki eşitlik ve adaletle mahiyetindeki memurlara hükmetmek, görevlerini yaptırmak durumunda, mahiyeti altındaki memurları denetlemek durumunda. İşlerin aksamaması, sistemin aksamaması için mahiyeti altındaki memurlar arasında koordinasyonu sağlayacak ve herhangi bir probleme mahal vermemek için gerekli denetim, incelemeleri yapmak durumundalar. Devlet memurlarının görev ve sorumlulukları. Devlet memurları kanun ve diğer mevzuatta belirtilen esaslara uymakla ve amirler tarafından verilen görevleri yerine getirmekle yükümlü ve görevlerin iyi ve doğru yürütülmesinden amirlerine karşı sorumludurlar. Devlet memurları yaptıkları hizmetlerden, yaptıkları işten, görev alanlarıyla ilgili çalışmalarından amirlerine karşı sorumlular. Ne var ki devlet memurları amirlerinin her verdiği emri yapmak durumunda olmayabilirler zaman zaman. Şöyle ki devlet memurları amirlerinden aldıkları görevleri ifa ederken bu görevlerin kanuna ve mevzuata uygunluğunun da denetimini yapmak durumundalar. Ola ki verilen bir emir kanuna ve mevzuata uygun değilse bunu amirlerinden yazı ile tekrar isterler. Amirleri yazı ile tekraren bu emri verirse yapmak durumundalar.
Yalnız bunun bir tık daha üstünü düşünelim. Amirler tarafından verilen emrin suç teşkil ettiğini değerlendirelim. Suç teşkil etme durumunda yazılı ya da sözlü de olsa memurun bu emri yerine getirmemesi gerekir. Ola ki memur bu emri yerine getirdi, memur sorumluluktan kurtulamaz. Emri amir verdi, ben uygulayıcısıyım gibi bir durum ortadan kalkar. Memur o durumda müştereken amir ile beraber o faaliyeti ifa etmekten sorumludur. Suç teşkil ediyorsa. Kişisel sorumluluk ve zarar. Devlet memurunun kasıt, kusur, ihmal veya tedbirsizliği sonucu idare zarara uğratılmışsa bu zararın ilgili memur tarafından rayiç bedeli üzerine ödenmesi esastır. <clears throat> Yalnız burada e, disiplin hükümleri, disiplin hükümlerince gerekli soruşturma yapılır. Soruşturma sonucunda memurla ilgili herhangi bir kasıt, kusur, ihmali davranış söz konusuysa gerekli bedel memurdan rücu edilir. Kamunun sahip olduğu bir eşyadır ya da yapılan bir işlemde zarara uğratılmıştır idare. Bu gibi durumlarda devlet memuru kendisine rücu edilen tutarı, rücu edilen tazminatı ya da bedeli ödemek durumundadır. Kişilerin uğradıkları zararlar. Kişiler kamu hukukuna tabi görevlerle ilgili olarak uğradıkları zararlardan dolayı bu görevleri yerine getiren personel aleyhine değil, ilgili kurum aleyhine dava açarlar. İlgili kurum yine bir önceki ödev ve sorumlulukta olduğu gibi ilgili kurum daha sonra kendi personeline rücu hakkı saklıdır. Ama kişiler bir kamu kurumundan dolayı bir zarara uğramışsa söz konusu işlemi yerine getiren memura değil, kamu kurumuna dava açarlar. Kamu kurumunu bu olayla ilişkilendirirler. Ama daha sonra yapılan soruşturma, kovuşturma, işte tam olarak adli ya da idari ne tür bir işlem yapılıyorsa artık sonrasında idare memura rücu hakkına sahiptir. Mal bildirimi. Devlet memurları kendileriyle eşlerine ve velayetleri altındaki çocuklarına ait taşınır ve taşınmaz malları, alacak ve borçları hakkında özel kanunda yazılı hükümler uyarınca mal bildirimi vermek durumundadırlar. Memurlar e, genel olarak işe, işe başladıklarında, emekli olduklarında ya da e, dönem içerisinde herhangi bir taşınır taşınmaz mal edindikleri durumda otuz gün içerisinde mal bildiriminde bulunmak durumundalar. Yine kendileri dışında eşlerine ve velayetleri altındaki çocukların da böyle bir taşınır taşınmaz edinmesi durumunda bunları mal bildirimi ek ya da dönemsel mal bildirimi şeklinde kurumlarına bildirmeleri gerekmektedir. Çünkü memurların dönem dönem yani beş yılda bir mal bildirimleri şu an itibariyle veriliyor. Ama bazı dönemlerde O beş yıllık süreçler arasındaki mal edinimlerini bir aylık süre içerisinde bildirmek durumundalar. Bununla ilgili de zaten mal bildirimlerini otuz gün içerisinde yapmayan memurlarla ilgili de kademeli ilerlemesinin durdurulması cezasına hükmediliyor. O problemle karşı karşıya kalan birçok memur var hali hazırda. O yüzden önemli bir konu. Basına bilgi veya demeç verme. Devlet memurları kamu görevlileri hakkında basına, haber ajanslarına ve radyo T V kurumlarına bilgi veya demeç veremezler. Bu konuda gerekli bilgi ancak bakanın yetkili kılacağı görevli illerde valiler veya yetkili kılacağı görevli tarafından verilebilir. Devlet memurları herhangi bir olayın, soruşturmanın, kovuşturmanın ya da idari bir eylemin, idari bir çalışmanın bilgisini herhangi bir radyo, televizyon kurumuna ya da basına, herhangi bir basın kuruluşuna yetki almadan bilgi veremezler. Bu konuyla ilgili ancak bakanın yetkili kılacağı görevli, görevli ile illerde vali ya da valilerin yetkili kılacağı personel tarafından gerekli bilgilendirme yapılabilir. Resmi belge, araç ve gereçlerin yetki verilen mahaller dışına çıkarılmaması ve iadesi. Devlet memurları görevleriyle ilgili resmi belge ve araç, araç gereçleri yetki verilen mahaller dışına çıkaramazlar, hususi işlerinde kullanamazlar. Çünkü devlet memurları sahip oldukları, daha doğrusu görev yaptıkları alan itibariyle söz konusu araç gereçlere sahiptirler. O araç gereçleri yaptıkları görevle ilgili kullanmak durumundadırlar. Bu nedenle görev mahalli dışında bulundurmaları da zaten anlamsız olur. Bununla ilgili bir durum söz konusu olursa da yine altı yüz elli yedi sayılı kanunun bu konudaki yaptırımları da mevcuttur. Bununla ilgili de gerekli idari işlem tesis edilebilir. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ile ilgili birinci bölümümüzün sonuna geldik. Ola ki anlattığım konu içerisinde eklemek istediğiniz ya da yanlış bir bilgi verdiğimi düşündüğünüz ya da doğrusunu istediği, doğrusunu düzeltmek istediğiniz bir durum varsa yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Ben de gereken düzeltmeleri yaparım. Hassasiyetiniz ve beni dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Diğer bölümlerle birlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.